Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Bugün sizler için bir sonraki sezonun yani 17. sezonun Royal Pass incelemesini yaptım. Bakalım 17. sezonda bizleri hangi hediyeler bekliyor? Introyu izleyip devamında görelim. Arkadaşlar biliyorsunuz her sezon kademe ödülleri veriyor PUBG Mobile. Bu sezon kademe ödüllerinde platinde gördüğünüz bu maske var. Siyah mavi boynuzlu bir maske. Yani güzel mi derseniz güzel. Ama biraz tuhaf olmuş yani. Boynuz kısmı enteresan. Elmasa geldiğimizde ise bu elbiseyi alıyoruz. Elmas kademede bu elbiseyi veriyor. Farkındaysanız hep mavi. Kademe ödüllerinin hepsi mavi neredeyse. Güzel bir renk uyumu olmuş bence. Siyah ve mavi bence tatlı olmuş. Beğendim yani. Üçüncü de taç kademeye geldiğinizde size bu AVM'yi veriyor. Bence en iyisi AVM. Yani bu ödüllerin dördünün içinde en güzeli bence AVM. Çünkü cidden deseni çok güzel olmuş. Çok beğendim ben. Aşırı tatlı bir şey olmuş yani. Hakkını vermek lazım şimdi. Doğruya doğru. Siyah ve mavinin uyumu cidden kendini belli ediyor, gösteriyor yani. Az kademede de bu paraşütü alıyoruz. Güzel mi? Güzel bence. Intro çok iyi değil mi ya? Intro aşırı iyi yani. Introyu çok beğendim cidden. Çok güzel intro yapmışlar. Şimdi gelelim sezon ödüllerine, RP ödüllerine. RP ödüllerine gelirsek eğer ilk başta RP ödüllerinde birinci görevde size bir pembe kıyafet veriyor. Bunun erkeği de var, bayanı da var. Her zamanki gibi biliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Bu seçimi siz yapabiliyorsunuz. Yani rengi güzel. Elinde de bir uzi var. Elindeki uziyi de görüyorsunuz şu an. Bu uzi de aynı şekilde birinci RP görevinde veriliyor size. Bunun da rengi güzel. Hoş bir rengi var. Devamında 5. RP görevinde ise size bu maske tarzı bir şey veriyor. Maske mi ne o? Maske. 10. RP görevinde ise bu süslemeyi veriyor. Çantanızı süsleyebilirsiniz. 20'ye gelelim. Şimdi 20'de dans emojisi veriyor. Cidden çok tatlı bir dans. Tam TikToker'lık. <laughs> Çok güzel bir dans olmuş bence. Gayet hoş olmuş yani. Bununla iyi video çekersiniz. Hadi yine iyisiniz. Hem dans hem de kask veriyor. İkisini aynı anda veriyor. 20. görevde veriyor. 20. RP görevinde hem dans hem de kask alıyorsunuz.
Gelelim 30. RP görevine. Yani muhteşem bir hediye veriyor. Cidden muhteşem. Hem bomba hem de paraşüt, ikisinde rengi birbirine uyumlu, efsane olmuş.
And this thing is $420 of fucking gold. That's gonna get us to Hollywood.
40'ta uçak var. Uçak deseni veriyor. Bence bu da güzel bir desen. Olur var. Olumlu. Gelelim 50'ye. 50. RP görevinde ise size bir vektör veriyor. Mavi siyah vektör. Daha doğrusu mavi kahverengi bir vektör. Altında bir de orak var herhalde. Orağı da veriyor büyük ihtimalle. Aynen. Gelelim 60'a. Asıl mevzu burada kopuyor. Asıl mevzu burada patlıyor. Neden? Çünkü herkesin binlerce UC yatırıp aldığı firavun setini şu an size RP ile ücretsiz veriyor. Bence bu sezonun en güzel, en tatlı hediyesi, emin olun bu. Kesinlikle bu. 70'e geldiğimizde ise size bir çanta veriyor. Bu sete uyumlu bir çanta. Biraz daha sarımsı olsa daha iyi olurmuş ama. Neyse. 80'e geldiğimizde ise bir dans emojisi daha veriyor. Dövüş kulübü dans emojisi herhalde. Hadi bakalım. Tatlı. Olur var. 90'a geldiğimizde ise size bir M16 deseni veriyor. Kahverengi bir M16 deseni. Üstünde bir emoji var ama emojinin ne olduğunu göremedim ya. Güzel bir emoji var. Ama nasıl, ne emojisi anlayamadım yani. Emoji güzel ama gelelim 100. ödülümüze. 100. RP ödülünde bu kıyafeti veriyor ama bu kıyafet beni çok heyecanlandırmadı ya. Niye derseniz bence ortalarda verdiği firavun seti bundan kat ve kat çok güzel yani. Bence bunun öyle ağam şahım bir alımı çalımı yok. Ben o kadar aşırı beğenmedim bunu yani. Ha, bunun dışında diğer ödüller cidden dolu dolu. Güzel. Beğendim. Diğerlerini beğendim. Bu hariç hepsini beğendim.
And this thing is $420 of fucking gold.
Efso. Arkadaşlar 17. sezonda hesabınıza UC yatırdığınızda şu an gördüğünüz şapka, elbise ve SLR desenini, SLR silahının desenini alabiliyorsunuz. Tabi bunları 180 UC karşılığında alabiliyorsunuz. İndirimli haliymiş bu. Yani hastasına. <laughs> Hastasına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizin için sezon 17'nin ödüllerini inceledim. Bana sorarsanız eğer ben beğendim. Cidden RP ödülleri olsun veya kademe ödülleri olsun dolu dolu yani. Bu sezona bakarsak daha iyi. Yani bu sezon o kadar iyi değildi 16 sezon ama 17 sezon cidden çok güzel hediyeler veriyor. 100. hediye harici, 100. RP görevi hediyesi harici hepsini çok beğendim. Sizin de eğer içinde beğendiğiniz veya beğenmediğiniz RP ödülü veya sezon ödülleri varsa bunları yorumlarda belirtirseniz eğer çok sevinirim. Videonun sonuna geldik. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.